Evet, merhaba, hoş geldiniz. Örnek dairemizde kısa bir gezintiye çıkalım. Buyurun. Oturma odamızla başlıyoruz nasip olursa inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, geniş ferah bir oturma odamız var. Birinci sınıf duvar kağıtlarımız kullanmış olduğumuz şık estetik bir T V ünitemiz var. Şu şekilde bir mermer deseni kullandık, çok güzel. Modern ahşap, yeni model ahşap deseni kullandık. Evet, kapılarımız birinci sınıf lake. Evet, bu odamızı bir de gece halini görelim. Buyurun. Dostlar, geniş ferah bir antremiz var. Görüntülü konuşmamız birinci sınıf Audi'nin. Yine antremizi duvar kağıdıyla birinci sınıf kapladık. Yine burada ayak sensörümüz var. Buraya kullanmış olduğumuz süpürgeliklerimiz ahşap deseninden kullandık. Duvar kağıdımızı patlasın diye. Kapılarımızın hepsi lake, birinci sınıf mutfağımız, beklenen mutfağımız. Burası lavabomuz, gece yolumuz, hepsini tanıtacağız nasip olsa. E, lüks vestiyerimiz var. E, birinci sınıf baklava dilimli orijinal kestirdik. Şu şekilde çok kullanışlı bir vestiyerimiz var. Yavaş kapanan kapağıyla şu şekilde frenleme sistemiyle beraber. Burada da bölüm bölüm böldük. Daha şık kullansın diye görmüş olduğunuz gibi. Evet, buyurun salonumuzu gezelim nasip olursa. Geniş ferah bir salonumuz var. Yine full duvar kağıdını kapladık. Geniş, güzel, ferah bir salonumuz. Gece görüntüsü. Burada kullandık P V C sistemlerimiz. Şifa çıkırlı. Yine burada salonda bir T V ünitesi çalıştık. Yine mermer desenli çok güzel ahşap kaplamayla birlikte gizli led kullandık. Şu şekilde göstereyim bunu da. Kumanda sistemimiz var elimizde. Kumanda sistemimizden istediğimiz yerden müdahale edebiliyoruz. Buyurun, hoş geldiniz mutfağımıza. Geniş, ferah, modern, birinci sınıf işçilik. Sağ olsun Kanıcıoğlu Mobilya Sami abiyle buradan teşekkür ediyorum. Verdiği emeklerinden dolayı tüm ustalarımıza, elektrikli Sefa Küçüktaşçı abimize. Dostlar, burada bu şekilde bir baharat takımı kullandık. Bu şekilde çok güzel. Burada modern bir kesim yaparak bir şekil verdik. Hemen burada ocağımız. Ocağımızın yanında yağdanlığımız kullandık. Şu şekilde yavaş kapanan bütün kapaklarımız şu şekilde hepsinde mevcuttur. Öyle alana dikkat etmenizi istiyorum. Çok güzel şöyle açılır bir kapak koyarak çok pratik çalışıyor. Bu şekilde bak, kapatıyoruz. Öyle alanı çok rahat kullanabiliyoruz. Tüm kapaklarımızda frenleme sistemimiz mevcut demiştik. Burada Blue marka bir avantusumuz var. Sabit kendi duruyor. Otomatik bırakıyoruz. Musluğumuz istediğimiz yöne doksan derece dönebiliyor.
Dostlar tezgahımızı gösterelim. Mustafa yaklaş. Bu şekilde birinci sınıf kesim işçilik porselen kullandık tezgahımızı. Görüyorsunuz işçiliği. Tezgahımızı şu şekilde yakından görürsünüz. Yukarıda ray spotlarımız var. Ray spotlarımızı gösterelim. Bunları istediğiniz yere kaydırabiliyorsunuz. Aynı bu bölgede de hepsini istediğiniz yere çekebiliyorsunuz. Birinci sınıf spot kullandık. Aynı duvar kağıtlarımızı da kapladık. Birinci sınıf malzememiz. Yine ahşap deseni kullandık. Süpürgeliklerimizi duvar kağıdımızı patlatması için. Evet, buradan balkonumuzu gösterelim. Volkswagen kapı kullandık. Şu şekilde. Yaklaşık bir metre yirmi santim açılarak geniş bir ferah alana ulaşıyorsunuz. Balkonumuzu görüyorsunuz. Çok geniş, ferah, geniş bir balkonumuz var. Evet, hemen şu şekilde cam balkonlarımız kollu sistem, yeni sistemden. Kısa camlı balkonumuz. Kızartma tezgahımız. Bura kombi dolap yerimiz. Şu şekilde kombimiz burada. Yine yaklaşık beş altı tane dolap yerimiz var. Kızartma tezgahımız burada olacak. Bu şekilde sunumumuz. Buyurun izleyin. Evet, buyurun lavabo V C'mizi gezelim dostlar. Geniş ferah bir lavabomuz var. Burada çift çekmece kullandık. Krevit marka. Yine bir boydan dolabımız var. Modern birinci sınıf ledli aynamız. Asma tavanımız. Geniş ferah bir V C'miz, tuvaletimiz. Fayanslarımız altmışa yüz yirmi birinci sınıf. Gömme rezervuarımız. Tuvaletimizde sıcak suyumuz da bulunuyor. Evet dostlar, gece önümüze buyurun. Ailemizin kullanabileceği gece yol tarafımız. Yatak odası, çocuk odası, banyo tarafına ulaşıyor. Burada da süpürgeliklerimizi ahşap deseni kullandık. Yine burada da ayak sensörümüz var. Banyomuzda birinci sınıf duşakabin kullandık. altı milim tampeli camımız. Şu şekilde. Banyo bataryamız. Görmüş olduğunuz gibi burada altında çamaşır makinemiz. Üstü kurutma makinesi. Ve rezervuarımız. Kapının arkasında da yine Hilton lavabomuz var. altmışa yüz yirmi yine fayans kullandık. Ultra lüks tavanımız. Evet dostlar. Hemen burada çocuk odamız var. Çocuk odamızdan sonra ailemizin kullanabileceği yatak odamız. Bu taraf. Yatak odamızda hemen şu şekilde girişte sağda duşumuz var. Evet, beklenen o giyinme odamızı gösterelim. Artık bacanak çatlatan mı, el çatlatan mı yoksa görümce mi? Buyurun. Burada Sefa abiye teşekkür ediyorum. Bu güzel bir çalışma yaptık elektrik. Ortaya ahşaplar yararak kanal yaptık. Bir taraf hanımefendinin kullanacağı, bir taraf erkeğin kullanacağı bu şekilde. Çok güzel. Eşyalarımızı asabileceğimiz dolaplarımız, her şeyimiz mükemmel. Teşekkür ediyorum.